Real Madrid tesislerinde o sabah herkes aynı haberi konuşuyordu. İspanyol basını bazı oyuncuların maaş ödemelerinde gecikme yaşandığını yazmıştı. Bu isimlerden biri olarak Arda Güler'in öne çıkarılması ise kulübü karıştırmıştı. Kahvaltı salonunda oyuncular telefonlarına bakıyor, sosyal medyadaki yorumlara şaşkınlıkla tepki veriyordu. Arda'nın maaşını geç ödemişler. Yönetim sıkıştı galiba gibi konuşmalar havada uçuşuyordu. Arda ise köşede sessizce oturuyordu. Gözleri ekrana takılıyor ama yorumları okumuyordu. Çünkü böyle konuların büyütülmesini hiç sevmezdi. Yine de içten içe hafif bir rahatsızlık hissediyordu. Kim olsa hissederdi. Xabi Alonso içeri girip herkesin susmasını sağladığında ortam daha da gerginleşti. Xabi, "Bugün odak noktamız maç. Dışarıdaki haberler işimizi etkilemesin" dedi. Ama herkes Arda'nın yüzüne bakıyordu. Arda rahatsız olsa da belli etmemeye çalıştı. Çünkü her şeyin sahada çözüleceğine inanıyordu. Basının büyüttüğü bu konuysa daha yeni başlıyordu. Antrenman başladığında Arda her zamanki gibi çalışmaya odaklanmaya çalışıyordu. Ama tesiste dolaşan bakışlar onu rahatsız ediyordu. Çünkü bazı oyuncular hala sosyal medyadan gelen haberlere göz atıyor, maaş gecikmesiyle ilgili söylentileri birbirine gösteriyordu. Valverde yanına gelip "Kafana takma kardeşim, basın abartır" dedi. Arda kısa bir gülümsemeyle karşılık verdi. Ama içinde hala bir sıkışma vardı. Çünkü konu artık ülke basınında değil, dünya medyasında konuşuluyordu. Arda yönetimden memnun değil, genç yıldız krizle karşı karşıya gibi başlıklar onu şaşırtmıştı. Oysa o sadece işini yapmak istiyordu. Mola sırasında Vinicius Arda'nın omzuna dokundu. "Senin hakkında konuşuyorlar ama kimse gerçekleri bilmiyor" dedi. Bu söz Arda'ya biraz iyi gelse de ortamın gerginliği hala dağılmamıştı. Arda ne şikayet etmişti ne de yönetime bir çıkış yapmıştı. Yine de herkesin gözü ondaydı. Arda antrenmanı bitirdikten sonra soyunma odasına dönerken görevli ona basın toplantısına çağrıldın dedi. Bu söz Arda'nın adımlarını yavaşlattı. Çünkü asıl fırtına şimdi başlayacaktı. Basın toplantısı odasına doğru yürürken Arda'nın kalbi hafif hızlanmıştı. Quando son 24 saatte çüş cümlelerle doluydu. Arda maaş krizinden rahatsız. Genç yıldız yönetimi uyardı gibi uydurma başlıklar toplantının gergin geçeceğinin habercisiydi. Odaya girdiğinde yüzlerce flaş patlıyor, gazeteciler yerlerine yerleşiyordu. Xabi Alonso da yanında oturmak için koltuğa geçti. Arda'nın yüzündeki sakinlikle karışık ciddiyet dikkat çekmişti. Gazeteciler daha maç sorularına bile başlamadan ilk konuya girdiler. Arda, maaş ödemelerindeki gecikme seni rahatsız etti mi? Kulübe kırgın mısın? O anda basın odası tamamen sessizleşti. Xabi Alonso araya girecek gibi oldu ancak Arda hafifçe başını eğip söz almak istediğini gösterdi. Sonra mikrofonu kendine çekti. Ben Real Madrid'de olmaktan her zaman gurur duydum. Kulüple ilgili konuları içeride konuşuruz, dedi. Herkes tam rahatlayacakken Arda beklenmedik bir şekilde devam etti.
Ama bence bugün konuşmamız gereken benim maaşım değil, altyapıdaki genç oyuncuların durumu." O da bir anda dondu. Arda sözlerine devam ettikçe basın odasının havası tamamen değişti. "Benim maaşım geç ödenmiş olabilir, bu çözülür," dedi sakin bir sesle. "Ama altyapıda 15-16 yaşındaki çocuklar var. Onlar bazen evlerinden uzak, çok küçük imkanlarla büyük hayaller kuruyor. Eğer bir şey konuşacaksak onların koşullarını konuşalım." Bu cümle gazetecileri hazırlıksız yakaladı. Çünkü herkes Arda'nın şikayet edeceğini, yönetime sitem dolu sözler söyleyeceğini düşünüyordu. Fakat o, konuyu kendi üzerinden alıp genç oyunculara çevirmişti. Xabi Alonso yanında oturuyor, Arda'yı gururla izliyordu. Gazeteciler sorularını unuttu. Bazıları hızlıca not almaya başladı, bazıları kameranın açısını değiştirip yüzünü daha net çekmeye çalıştı. Çünkü bu cevap tam anlamıyla manşetlikti. Bir muhabir, "Yani siz kriz yok mu diyorsunuz?" diye sorduğunda Arda net bir şekilde "Ben kriz görmedim. Sadece oyuna ve gençlere odaklanmak istiyorum," dedi. Bu söz sosyal medyada çok kısa sürede yankı buldu. Basın toplantısı bittikten sonra videolar saniyeler içinde sosyal medyada yayılmaya başladı. Arda'nın genç oyuncuları savunan sözleri tüm dünyada trend oldu. Arda büyüdükçe daha da alçak gönüllü oluyor. Kendi parasını konuşmayıp altyapıyı savundu gibi yorumlar hızla çoğaldı. İspanyol gazeteciler bile Arda'nın bu duruşuna hayran kaldı. Tesislere döndüğünde takım arkadaşları onu alkışlarla karşıladı. Valverde yanına gelip "Bugün hepimize ders verdin kardeşim," dedi. Vinicius ise gülerek "Basını susturdum resmen," diye ekledi. Arda ise utanarak gülümsedi. Çünkü o sadece doğruları söylemişti. Akşam saatlerinde yönetimden resmi bir açıklama geldi. Ödemelerdeki gecikmenin teknik bir işlem hatası olduğu kabul edildi. Ayrıca altyapı için yeni bir iyileştirme projesi başlatılacağı duyuruldu. Bu açıklama Arda'nın sözlerinin etkisini daha da büyüttü. Kulüp taraftarları #ArdaHaklı etiketiyle genç yıldızı destekledi. Günün sonunda Arda odasında yalnız kalınca derin bir nefes aldı. Bazen en güçlü cevap sakin olanıdır diye düşündü. O gün sahada değil, kelimeleriyle kazanmıştı.